Bana hiç boşuna engel olmaya çalışma Sıla. O Tarık Efendi yaptıklarının hesabını verecek.
Esma saçmalama. Tarık Bey'in karşısına geçip ne söyleyeceksin? Neyin hesabını soracaksın sen? O adam bana iyilikten başka ne yaptı? O olmasaydı Bekir'in karısı olmuştum ben. Çekip aldı onun elinden, hayatımı kurtardı o adam benim.
Hayatımı kurtardı diyorsun da şimdi ne olacak? Sen o evde yalnız başına otururken Tarık'ın kadınlarla gezip tozmasına göz mü yumacaksın? İçine mi sinecek bu senin?
Sinmese ne olacak ki Esma? Ne değişecek? Koskoca Tarık Bey o. Bana bakacak hali yok ya.
Sıla, kendine işkence etmeyi bırak. Her halinden belli sen aşık olmuşsun bu Tarık Bey'e. Acı çekiyorsun sürekli. Bunu görmediğimi mi sanıyorsun?
Aşık olsam ne olacak ki Esma? İmkansız olduktan sonra. Of. Ne olur bir şey yapma. Eğer Tarık Bey'e bir şey söylersen benim yaptırdığımı düşünür, rezil olurum. Bir daha yüzüme bakmaz. Onu görmezsem dayanamam ben. Anlıyor musun? Dayanamam.
Gel buraya. Canım arkadaşım benim. Kıyamam ben sana.